Otizm spektrum bozukluğu, doğuştan gelen ve genellikle yaşamın ilk üç yılında ortaya çıkan bir nörogelişimsel bozukluktur. Otistik spektrum bozukluğuna neyin sebep olduğu tam olarak anlaşılmamıştır. Birçok çalışma yürütülmektedir. Özellikle genetik sebeplerden kaynaklandığı ve çevresel etkilerle birleşiminden dolayı ortaya çıktığı düşünülmektedir. Otistik spektrum bozukluğu, ikili iletişim ve etkileşimde kısıtlılıklar ile giden, yineleyici tekrarlayıcı davranışlar ve kısıtlı ilgi alanları ile karakterize bir bozukluktur. Genellikle en sık başvuru sebebi konuşmanın başlamaması veya konuşmada gecikmedir. Aynı zamanda otizm spektrumu belirtilerinde en sık gördüğümüz belirtiler göz temasında kısıtlılık, ismine bakmama, gösterildiği noktaya bakmama, isteklerini göstererek ifade etmeme, ilgisini paylaşmama, oyuncaklarla amacına uygun oynamama, bir bebeği uyutur gibi, yedirir gibi yapmama veya bir arabayı sesini çıkararak sürmeme, bir uçağı uçurur gibi yapmama, taklit becerilerinin gelişmemesi, hayvan taklitlerini yapmama, kendi beden uzuvlarını göstermeme. Eğer konuşuyorsa, ki otistik spektrum bozukluğundaki bazı çocuklar konuşabilir. O yüzden biz buna yelpaze bozukluğu diyoruz. Çünkü yelpazenin neresinde olacağı her çocuğa göre farklılık göstermekte. Kimisi konuşur ama iletişime uygun bir beceri geliştirmez. O yüzden konuşuyorsa da konuşma içeriğinde kısıtlılıklar mevcuttur. Mesela neden sorusunu sormama, nasıl sorusunu sormama, evet şeklinde onaylamama, adın ne, yaşın ne gibi sorulara yanıt vermeme şeklinde gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda bir çocuk eğer bir yaşına geldiği halde hiç kelime söylemiyorsa, on sekiz aylık olduğu halde tek tük kelimeleri artmamışsa, iki yaşında iki kelimelik cümleler kurmuyorsa, üç yaşında üç kelimelik cümleler kurmuyorsa konuşma gecikmesi ve otistik spektrum bozukluğu açısından değerlendirmek gerekmektedir. Kısıtlı ilgi alanları ve yineleyici davranışlara değinecek olursak, ileri geri sallanma, dönen cisimlere merak, dönen cisimleri izleme, oyuncağın tek bir parçasıyla ilgilenme, mesela arabaların tekerleklerini çevirme, kendi etrafında dönme, parmak ucunda yürüme veya kısıtlı ilgi alanı olarak oyuncakları sıralama şeklinde davranışlar gözlenebilmekte.
Tanı koyarken en önemli şey erken tanı ve tedavidir. Ne kadar erken tanı koyabiliyorsak, ki bizim erken tanıdan kastımız bir yaş, bir buçuk yaş civarıdır, o kadar olumlu sonuçlar alabiliyoruz. Hatta bu tanıdan çıkabilme olasılığı da artmış oluyor. Bilinen tek tedavi yöntemi ve e, kanıtlanmış tedavi yöntemi özel eğitimdir. Haftalık yirmi iki saat kırk saat arasında özel eğitim uygulanması bu çocuklarda olumlu sonuç doğurmaktadır. Çocuğunuzda bu belirtileri gözlemliyorsanız veya herhangi bir alanda gelişiminin sekteye uğradığını düşünüyorsanız hemen bir çocuk ergen psikiyatrisi uzmanı veya bir çocuk nöroloğu veya gelişimsel pediatriste başvurmanızı öneriyoruz. Otistik spektrum bozukluğu çocuk ve ergen psikiyatristleri tarafından klinik görüşme yapılarak tanı konulur. Yardımcı testler istenebilir. Bunlar arasında gelişim testleri, laboratuvar tetkikleri, gerekli görünürse nörolojik konsültasyon ve genetik konsültasyon uygulanabilmektedir. Otistik spektrum bozukluğu her sosyokültürel seviyede aynı oranda görülmektedir. Son yapılan iki bin yirmi çalışmasında her elli dört çocuktan birinin otistik spektrum bozukluğu tanısı aldığı düşünülmektedir. Otistik spektrum bozukluğu doğuştan gelen bir bozukluktur. Anne babaların büyütme şekli ve tutumlarıyla ortaya çıkmamaktadır. Eğer çocuğunuzda otistik spektrum bozukluğunu düşündürecek herhangi bir bulgu gözlemliyorsanız veya gelişiminde herhangi bir gecikme gözlemliyorsanız mutlaka bir uzman doktora başvurmanızı öneriyoruz. Erken tanı alan çocuklarda doğru eğitim verildiği takdirde yapılan çalışmalarda bu çocukların yüzde otuzunun tamamen iyileştiği gözlenmektedir.